Ben Mehmet Sarıgöz, İsviçre Tut Elimi Derneği kurucusu ve başkanıyım.
Turgut Tunç, bin dokuz yüz yetmiş bir Beykoz doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Tut Elimi Derneği yeni kurulmuştu. iki bin on iki Ramazan sonrasıydı. İlk gittiğim seyahatte uçakta tanıştığım bir grupla başladı benim hikayem. O kervana katıldık ve o lokomotifin bir parçasıyız çok şükür.
Afrika'ya ne kadar geldim ben de bilmiyorum. Son iki senedir buradayım. Sayısını hatırlamıyorum. Ama Afrika'ya uçmaya başladığımdan beri bir milyon kilometrenin üzerinde uçtuğumu biliyorum.
Daha önce Etiyopya gibi, Kenya gibi farklı ülkelere gitmiştim. Ama burası hakikaten özellikle Sahra üstü bölgeler tamamen çöl ve yokluğun kelime manasının tam karşılığı olan bölgeler.
Afrika'da su kuyusunu açarken öncelikle bağışçılarımızı bilgilendiriyoruz. Hangi bölgede açacağımızı seçenekler sunuyoruz ve bağışçımızın vereceği şartlı bağış üzerine ülkeleri belirliyoruz ve o ülkelerdeki çalışmalarımızı başlatıp dört ile altı hafta arasındaki çalışmalarımızı sürdürmüş oluyoruz.
Ülkeye gelip uçaktan indikten sonra bir soluklanıyorsunuz. Sabah erken saatlerde yola çıkıyorsunuz. Aynı günün gecesinde ilk kuyu noktasına daha ulaşmamış oluyorsunuz. Çölde bata çıka, aracı ite kaka, lastikler batıyor, bir sürü alet edevatla bazen o kadar çok insan gücüne bile ihtiyaç duyuyorsunuz ki nefeslerin kesildiği, kum fırtınalarının da aynı anda yaşandığı çok farklı duygular. Ya ben herhalde bunu bir daha çekmem gelmem diyorsunuz ama daha gitmeden bir sonraki programın hazırlıklarını yapıyorsunuz. Öyle de bir coğrafya.
Kırsalda ve çöl bölgesinde açmayı daha çok önemsiyoruz. Çünkü suya en çok ihtiyacı olan bölgeler. Ve bu şekilde oradaki kardeşlerimizin de yüreklerine su serpmiş oluyoruz.
Rabbim bereketli eylesin. Bize de inşallah dua edecekler. Allah hepsinden razı olsun.
Konaklama ülkelere göre değişiyor.
Merkezde olduğumuz zaman ilk gün ve son gün denk geliyor bu. Otellerde ya da buradaki partnerimizin kendi ofisinde kalıyoruz. Ama sahrada durum başka.
Yer yer küçük çaplı da olsa apart oteller bulabilirsek tercihimiz oluyor ama genelde çölde çok yıldızlı sahrada kalıyoruz.
Cami hasırı ve halı, örtü ne bulduysanız altınızda o. Üstünüz cibinlik ve bol yıldızlı bir atmosfer. Şöyle gökyüzünde yıldızlara bakarak hani insanların hep böyle ya mehtapta oturalım şöyle bir sabahlayalım diyorsunuz ya. Biz onu hep burada yaşıyoruz ve çok temiz, çok berrak bir gökyüzüyle yıldızları seyrederek uyuyorsunuz.
Özellikle Afrika üzerinde Asya'da da gittim ve gördüm. Yetimhaneler kendileri yetim. Yani bulunduğu konum, yapı etrafı, binaların durumu, eşyalar, her şeyiyle yetim.
Yetimhaneleri sene boyunca zaten gözetliyoruz. Gerçekten önceliğimiz kurban etleri dağıtıldığında, kumanya dağıtılacağı zaman önceliğimiz yetimhaneler oluyor. Çünkü yetim gülerse dünya güler diyoruz.
Yetimhaneler belki biraz daha sahipleniliyor bizim gibi S T K'lar aracılığıyla ama Afrika üzerinde insanlar bazı yerlerde varsa o gün doyuyor, yoksa ölüyor. Allah kabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Kumanya dağıtımı bir ailenin ihtiyacını tabii ki öncelikle gözetiyoruz. altı kişilik bir aileyi düşünerekten Afrika özelinde söylüyorum. iki hafta, üç hafta yer yer bir ay yetecek şekilde kuru gıda alımı yapıyoruz. Bu şekilde ailenin ihtiyacını görmüş oluyoruz.
Köyleri belirliyoruz. O köylerdeki ihtiyaç sahibi aileleri bir noktaya, düşünün bir stat gibi bir alana, boş bir alana toparlıyoruz. Hangi bölgedeyiz? Çad'dayız. Bunlar ne yiyor? Kültürlerinde ne var? Bunları tedarik edip bir alanda ekibimizle birlikte poşetliyoruz. Onları çuvallıyoruz.
Kuru gıda dağıtımı bizim için olduğu kadar buradaki yerel halkın da en çok arzu ettiği yardım kalemlerinden bir tanesi. Çünkü kendilerinin ona ulaşması çok kolay olmuyor.
Ya buradaki esas durum kendiniz için istemediğini başkası için yapmadığınız takdirde hakikaten çok güzel şeyler çıkıyor. Çok keyifli çalışmalar oluyor. Ya bugün mesela kırk beş derece bir sıcakta bir çalışmanın içindesiniz. Ya yorulmuyorsunuz. Yani inanılmaz keyif alıyorsunuz. Ee, bunu söyleyebilirim.
Neden Afrika? Afrika özelinde gerçekten ulaşılması zor yerler var. Araçlarla bile ulaşamadığımız yerler var. Bu kardeşlerimizin ulaşımını ve erişimini sağlamak açısından Afrika her zaman mazlum bir kara kıta olarak hafızalarımıza kazıldığı için buradaki ihtiyaca binaen bunu gerçekleştiriyoruz.
İnsanlar, bir kere şunu söyleyeyim. Çok kadirşinas. Dili bilmediğiniz, dilini bilmediğiniz insanlar size o bakışlarıyla bir teşekkür ediyor. O kalpten o sıcaklığı şuranızda hissediyorsun. Bu birincisi. İkincisi, hiçbir şey olmayan insanlar kapılarının önlerine, hasırlarına, halıların üzerlerine davet ediyorlar. Bir şey ikram etmek istiyorlar. Yokken paylaşmayı istiyor. Bu harika bir şey. Bunu varken paylaşamayanlara selam niteliğinde göndermek istiyorum.
Çad demek kuraklık demek, Çad demek yokluk demek.